Emin abi bize maden suyu versene. O aslında maden suyu değil, zemzem suyu.
Kim kandırdı oğlum sizi?
Komedi ve macera türündeki Miraç sinema filmi bugünden itibaren sinemalarda izleyicileriyle buluşuyor. Filmin yönetmeni Enes Hakan Tokyay ve başrol oyuncularından Küçük Yıldız Arda Şahin'le gerçekleştirdiğimiz söyleşiyle karşınızdayız.
Olsun, sen yine de sorarsa söyle, tamam mı?
Bence sormaz.
Enes Bey, sizi yakından tanıyabilir miyiz?
Almanya doğumluyum. Almanya'da sinema okudum. Ondan sonra üniversitelerde kendim ders verdim. Sinema filmi, reklam filmi ağırlıklı. Zaten Almanya'da ve Amerika'da veya dünyanın çeşitli ülkelerinde de film çektim. Türkiye'de Miraç benim ilk sinema filmimdi. Gerçekten de şunu gördüm. Her şeyin bir zamanı olduğunu, hemen gelip bir sinema filmini çekmenin de dezavantajı olduğunu başka ülkelerde çalıştığımdan da biliyorum. İlk önce güzel bir ekip toplamanız lazım. Tabii ki yapımcılar size istediği kadar her zaman desteği veriyorlar. Ama yine de sizin böyle diyeyim, siz her ekibi Halfeti'ye götüremezsiniz. Bakın 2 gün önce bir çekimdeydim. Yine çok zor şartlar altında çalıştık.
Topumuz dereye kaçtı.
Ya bu mu yani bir saattir bu üzüntünüz?
Arda, sen de bizlere biraz kendinden bahseder misin?
Lütfü Elçin Ortaokulu'na gidiyorum. 6. sınıfa gidiyorum. Bir ablam var 20 yaşında.
Bırakın! Bırak!
Çocuk başrolü olduğun filmle ve çekimlerle ilgili bizlere neler söylemek istersin?
Ben ilk okuduğumda senaryoyu çok beğenmiştim. Hatta duygulanmıştım biraz çünkü hem drama içeriyordu hem de eğlenceliydi. İşte görüşmeye gittiğimizde annemler biraz itiraz etmişti işte Urfa falan. Ama ben çok istiyordum. Kabul ettik sonra. Urfa'da 3 ay geçirdim. Çok sıcaktı. Ama çok güzeldi yani. Çok eğlenceliydi.
Bismillah. Camiye gelin. Burada kalın.
Enes Bey, Miraç filminin çekim sürecinden de biraz bahsedelim mi?
Çok seviyorum Nuran. Sensiz yapamıyorum Nuran.
Miraç'ın senaryosu bana Yasin Öksüz'den geldiğinde, bu arada çok güzel bir senaryoydu. Yasin'le beraber bir tane tasarım yapalım dedik filme. Yani gidelim hemen tak diye bir herhangi atıyorum Anadolu'nun bir köyünde çekip de ha bu Anadolu'nun şu köyünde atıyorum Konya'da, Kayseri'de olduğundan ziyade düşündük ki bir tane bağımsız bir mekan yapalım. Zaten filmde de bunu eminim seyirci de hissedecek yani. Neresi olduğunu bilmeyecek ama böyle kırsal başka bir yerde de olabilir diye düşündük.
Yasin'e uzun bir süre bunu tartıştıktan ve sonuna vardıktan sonra benim birkaç önceki filmlerden çektiğim Halfeti, Urfa, Siverek bölgesinde çok hakimdik. Gittik, mekanlara baktık. Sonunda hep beraber karar verdik. Çok doğal ve çok güzel bir mekanlardan dolayı biz mekanları oraya dağıttık. Ekibi oraya tabii herkes oraya taşıdık. Birazcık yazın, Ramazan'ın tam ortasında hissedilen 60 derecede başladık çekimlere. İlk başta biz böyle diyorduk ya tamam dayanırız vesaire. Yani dayandık ama cidden çok filmin tek zor tarafı ciddi anlamda o sıcaklıktı.
İlkokul çocuğu sanki. Yazdıklarına bak, geri zekalı.
Arda, film çekimleri sayesinde Şanlıurfa'yı ilk kez görmüş oldun. Neler gözlemleyip neler düşündün?
Oraları sevdim çünkü bizim girdiğimiz yerler, yani çekim yaptığımız yerler çok sakin ve manzarası güzel yerler. Siverek bir de çok neredeyse kimsenin duymadığı çok sakin bir köy ve sadece toprak, işte kumdan oluşuyor. Hiç böyle lüks binalar falan yok. Farklı bir deneyimdi.
Öğretmeni şikayet ederseniz de yine dövün.
Filmde canlandırdığın karakteri de anlatır mısın?
İşte bir hayal gücü bayağı yüksek olan bir çocuğu oynuyorum. İsmi Yusuf. İşte arkadaşlarını kaybetmişler. Bir şekilde o arkadaşlarına ulaşmaya çalışıyorlar. İşte eğlenceli, bazen hüzünlü, bazen böyle bayağı heyecanlı.
Ne de zemzem suyu versene bize.
Zemzem.
Enes Bey, çocuk oyuncular bu zorlu süreçte neler yaşadı?
Bu boyutta yani tamamen baştan sona kadar çocuk ilk defaydı. Ama gerçekten çok çok yetenekli ve çok tecrübeli çocuklar seçtiğimiz için bu zor görünse de bile benim için şahsen çalışması çok kolaydı. Tarzım da böyle çok çocukları böyle daha çok tatlı yönden yönlendirmek, dikkat etmek onlar ne. Sadece tabii ki yine bunu demek lazım. Koşullar çok zor olduğu için çocuklar ilk gün mesela, ilk çekim günü çocuğun biri hemen bayıldı. Çok sıcaktı tabii ki. Tarlada koşma sahnesini çekiyoruz. Arkada yani başrol oyuncumuz Arda hemen bayılmıştı. O aklımda kaldı. Çok üzülmüştük. Demiştik Allah'ım nasıl yapacağız biz bunları falan. Ama sonunda gerçekten insan alıştık mı diyeyim ne bileyim yani. Ama hala çok güzel seneler sonra bile veya birkaç filmden sonra bile oturduğumuzda ekip arkadaşlarıyla genelde hep bu filmi konuşuruz.
Bak, Hoca Ahmet'le konuşuyor. Biz de hoca olursak konuşabiliriz o zaman.
Bismillah.
Olanları bir kez de filmin oyuncusu Arda'dan dinliyoruz.
İlk günümüzdü setin. İşte bir kümes sahnesi vardı. Ben kümesten arkadaşıma şaka yapacaktım. İşte tam hatırlamıyorum ama şaka yapacaktım. Kümesin içinde de hayvanlar vardı. Ben de yani tavuk sonuçta bir asi falan olunca biraz hem korktum hem de orası çok havasızdı. Bir de çok sıcaktı. Sonra işte başım ağrımaya başladı. Ama işte çaktırmadım, o kadar fazla yoktu çünkü. Birden bastırmaya başladı böyle. Sonra küt.
Lütfen beni sev Nuran.
Enes Bey, bu zorlu koşullarda filmi tamamlamak için nasıl bir teknik kullandınız?
Ya şimdi teknikten bahsederken gerçekten buraya da bağlamak isterim. Koşullar teknik için ve teknik elemanlar için gerçekten çok zordu. Arkadaşlar cidden çok yoruldular diyebilirim. Çünkü o bütün kamyonları çekim mekanlarına, Halfeti olsun, Siverek olsun taşımak bir yere kadardı. Malzemeyi ondan sonra o taş kırsal bölgeye taşımak gerçekten sadece arkadaşlar kendileri yaptılar. Ve burada da gördüm ki bir tane fix bir ekibiniz olması çok iyidir. Ben senelerdir hep aynı, geldiğimden beri Türkiye'ye hep aynı ekiple çalıştığım avantajlarını zaten burada çok iyi görüyorsunuz. Arkadaşlar hiç çekinmedi. Gerçekten Allah razı olsun. Tekrar onlara selamlar. Bütün malzemeleri düşünün yani bir sinema filminde ne var ise yani bütün malzemeleri o kırsal bölgeye, dağ tepeye yani taşıdılar. Bir tek sahne var. Filmde belki maksimum 30 saniye göreceksiniz. Şelale önünde seyirciler seyrederken lütfen teknik ekibi hatırlasınlar. Bir gün boyunca, çünkü yol yok o şelaleye. Köyde oturanların çoğu bile hiç o şelaleye inmemiştir. Yol yok. Yani bir iki saat boyunca uçurum aşağı o şelaleye doğru bütün malzemeleri indirdiler. Filmde bir dakika bile görmüyoruz yani.
Bu haliniz ne ya?
Topumuz dereye kaçtı.
Sırası gelmişken soralım. Zor bir yönetmen misiniz?
Tabii ki hayır. Çok tatlıyım, herkesle diyalogu arayan birisiyim. Çok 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 herkes beni çok seviyor.
Arda, Miraç ilk sinema filmi. Peki büyüyünce neler yapmak istiyorsun? Hayalinde hangi meslek var?
Oyunculuğa devam etmek istiyorum. Ama tabii oyunculuğun yanında bir de başka bir meslek yapmak istiyorum. Çünkü oyunculuk sadece olmaz. Bir de şu an kickbox yapıyorum amatörce. Eğer ileride bir salon açarsam hem oyunculuk hem de onu sürdürebilirim.
Bak, Hoca Ahmet'le konuşuyor.
Biz de hoca olursak konuşabiliriz o zaman.
Son olarak çekimler başlamadan önceki süreci de sizden dinlemek isterdik.
Aslında bu süreçte ben başka bir dizideydim. Diziden buraya sinemaya geçtiğimde, senaryoyu ilk okuduğumda Yasin Bey'e gerçekten çok güzel bir fikirdi. Bu kadar naif bir fikri böyle güzel bir dramaya koymak bence çok nadir senaristler başarabilir. Diyaloglar, ya Yasin Bey okuduğunda Yasin Öztürk gerçekten sanki bir çocuk bana bu senaryoyu vermiş ama akıllı bir senarist üstünden geçip bir drama kurgulamış gibi geldi. Ya Yasin'e direkt dedim yani, Yasin çok iyi bir eser ve çok nadir derim bunu. Yasin sonra başladık Yasin'le beraber çalışmaya. Bizim ilk amacımız filme bir tasarım vermek. Film tasarımı çok önemli çünkü gideceğimiz doku çocukların hayatını yansımalı. Yani her çocuk kendini orada görmeli.
Emin abi bize maden suyu versene. O aslında maden suyu değil, zemzem suyu.
TRT'nin katkılarıyla Miraç sinema filmi bugünden itibaren sinemalarda.
Zemzem suyu mu?
Zemzem suyu versene bize ya.
Hayda.